Mısır piramitleri günümüzdeki teknolojiyle tasarlansaydı ve inşa edilseydi nasıl görünürdü? Mısır piramitleri binlerce yıl boyunca mühendislik harikası olarak kabul edilen hem estetik hem de yapısal açıdan olağanüstü özelliklere sahip anıtsal yapılar. Günümüzde bile modern mühendisleri şaşırtan tekniklerle inşa edilmişlerdir. Şimdi yapısal özelliklerine, malzeme kullanımına baktığımız zaman kireç taşı ve granit gibi taşlar kullanıldığını görüyoruz. Tabii bu büyük piramidin dış yüzeyi başlangıçta cilalı beyaz kireç taşı ile kaplıymış. Zamanla aşılmış. Taban ölçüleri neredeyse mükemmel kare şeklinde ve yüzeylerin eğimleri hassas bir şekilde ayarlanmış. Yüksek yapısal dayanıklılık mevcut. Merkezde ağır çekirdek taşları kullanılarak stabilite artırılmış. Piramit şekli doğal olarak da yük dağılımını optimize ediyor. Ve bu yüzden de binlerce yıl boyunca ayakta olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu ise günümüz modern teknolojisiyle yeniden modellenmiş bir yapay zeka görseli. Cam ve çelik gibi çağdaş malzemeler kullanılarak piramidin yüzeyi daha parlak ve fütüristik hale getirilmiş. Entegre güneş panelleriyle tamamen sürdürülebilir bir yapı haline dönüştürülmüş. Giriş kısmında neofütürist ışıklandırmalar ve parametrik desenler kullanıldığını da görüyoruz. Antik Mısır'ın geometrik formları modern mimariyle birleşerek ikonik bir yapı oluşturulmuş. Günümüz mimarlığıyla kıyaslamak gerekirse modern tekniklerle epey farklar olabileceğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bugün inşa edilse vinçler, beton ve çelik taşıyıcı sistemler kullanılırdı. Doğal taş yerine yüksek dayanımlı kompozit malzemeler tercih edilebilirdi. Enerji üretimi güneş panelleri gibi eklenerek sürdürülebilir hale getirilebilirdi. Günümüzde de aslında piramit formunu kullanan bazı yapılar var. Louvre piramidi buna bir örnek. Buradaki modern cam piramit eski ve yeni Mısır'ın birleşimini simgeliyor. Sonuç olarak bugün bir piramit inşa edilecek olsaydı daha yüksek olabilir, belki de bir gökdelen olarak tasarlanırdı. Cam, çelik ve beton gibi beton malzemeler kullanılabilirdi mesela. Ya da atıyorum içinde lüks oteller, müzeler, interaktif sergiler bulunabilirdi. Yeşil enerji sistemleri, güneş panelleri, rüzgar türbinleri de eklenerek sürdürülebilir hale getirilebilirdi.